Ah canım benim ya. Ama maalesef şimdi Turgut'un itirafı gelecek Muazzez Hanım.
İçim un oldu. Gel.
Muazzez Hanım, sizden özür dilemek istiyorum.
Ha bebeğim. Estağfurullah, ne için?
Ama özrümü kabul edeceğinizi lütfen şimdiden bana söylemenizi rica edeceğim.
Söyle.
Ben açıkçası biraz şov yaptım.
Ne şovu?
Şunun için benim torunum albüm çıkartacak. Çok iddialı bir albüm. Cici bir kız, çok güzel bir kız. Sesi de müthiş güzel.
Evet.
Albümün son hazırlıkları yapılıyor. Artık dedik ki bu albümün
Turgut Bey buyurun oturun. Siz anlayalım bir.
lansmanını sizin gibi büyük bir isimle, değerli bir isimle yapalım istedik.
Allah Allah.
<laughs> Onun için ne olur affettiniz ama söylemiştim.
Ay ama yok değil mi bir şeyin?
Başta. Yok. <laughs> Harika. Her şey yolunda, hiçbir şey yok.
Vallahi billahi bir şeyde oynatın bunu çocuklar. Bir dizide falan vallahi.
Belki şakalarda falan oynatabiliriz Muazzez Hanım.
Yönetmencim, sınıf arkadaşlığı falan hikayeymiş. Hepsi bak şovmuş. Yani bunu böyle yapıyorsunuz belli.
Mustafa, bence sen girip özür dile bence yönetmen olarak. Bize de yalan söylemiş de.
Kusura bakmayın, zaten biz de bilmiyorduk. Beyefendi bize de yalan söylemiş. O yüzden hani kusura bakmayın.
Aa ne yanlış bir şey değil mi? Yapmayın çocuklar böyle ama torununuza başarılar.
Canım benim.
Gene de ayağınıza sağlık.
Gerçi sağ olun Muazzez Hanımcığım.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun. Biz gidelim mi hocam?
Ya gidin zaten, siz niye yalan söylediniz? Biz oradayız yani. Bize de yalan söylediniz.
Alalım Turgut'u yayından. Alalım.
Hanım'ın ben engin hoşgörüsüne sığınarak böyle bir...
Alayım ben sizi.
Peki. Ben saygılar sunuyorum. Tekrar çok teşekkür ederim.
Sağ ol canım, sağ ol.
Ay benim bir makyajıma bakar mısınız?
Çok naziksiniz.
Hoş değil değil mi?
Bence de hiç hoş değil arkadaşlar.
Ay bir de benim kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor. Ay yürüyemiyor diyorsun, ay bilmem ne diyorsun. Ay okuldan diyor biraz böyle sanki saçları dökülmüş tanıyormuş gibi oluyorum, olmuyorum.
Sen de benim hatalarımdan birisin. Sen en büyük günahların bedelisin. Senin için harcanan zamana yazık. Sen en güzel duyguların katilisin.
Daha artık böyle saçma sapan şeyler yapmayın çocuklar. Gözlerinizi seveyim yani. Aa bu nedir ayol başımıza gelen?
Ama yok, son bir konuğumuz var. Yani o gelmeden <laughs> çekim bitemez. Bitiremeyiz çekimi. Son konuğumuzu da alacağız ondan sonra.
Son konuk gelecek, ondan sonra bitiriyoruz. Biraz önceki, kusura bakmayın, biz zaten dışarıda konuştuk.
Ya tekrar özür diliyoruz Muazzez Hanım.
Eyvallah.
Yani.
Hatamızdan dolayı kusura Biraz da
Ya buz gibi oldu ellerim. Yani ben hiç böyle bir program, herkes tabii Muazzez Hanım çok sinirli, asabi, efendim ürkerler bilmem ne.
Haklısınız. Çok haklısınız.
Hani sesimi çıkarmayayım diyorum ama böyle bir saçma program olur mu?
Hayır, zaten
Montajda o rol yapan beyefendiyi silelim yani, montaj yapalım ya.
yayınlanmayacak Muazzez Hanım.
Yok yani o olacak iş
Yayınla o kadar
Şu anda Ebru
değil zaten. O olacak iş değil.
asap bozucu bir de ya
sen de biz ekipte olduğun için bizi...
Başını yayınlarız ama onun. Beyefendinin başını yayınlayalım değil mi?
Hayır, hepsini atarız onu.
vallahi bilmem başını sonunu nereye.
Şu anda son bir konuk gelecek.
Ama bir daha bana böyle konuk çağırmayın çocuklar ne olur.
Muazzez Hanım sonuçta
Benim binlerce tanıdığım, sevdiğim arkadaşlarım var. Sanatçı arkadaşlarım var. Efendim.
Suçu Ebru'ya at Mustafa. Beyefendiyi bize Ebru Hanım getirdi de. <laughs> Ebru'yu da atalım ateşe.
Program bu, böyle program. Bu program tutmaz hayatım, ben size söyleyeyim.
bir şey söyleyeceğim.
Böyle saçma sapan konuklarla.
Hayır bu arada
Yok. Yok.
beyefendiyi bize Ebru Hanım getirdi zaten. Öyle de bir durumumuz var.
Buyurun. Ah Ebru, ah Ebru. Hayır bir de yani tevekkül ki senin ağzını bıçak açmıyor. Yani bundan sonra bir konuk daha istemiyorum ya.
Şok oldum.
Hayır ama yapmamız, bu çekimi bitirmemiz lazım
Ama bu çekimi bitirmemiz lazım ama.
Ama olmaz ki şimdi gene saçma sapan daha berbat bir şey olacak.
bizim yani hani. Hayır.
Bu sefer asaplarım iyice gerilecek.
Yok öyle bir şey olmayacak, garanti veriyorum ben size.
Stüdyoyu terk edeceğim.
Alırım başımı giderim efeler gibi hey, efeler gibi hey.
Toparlayalım artık konuyu.
Son bir şey, Muazzez Hanım siz sakin olun, sinirlenmeyin. Hani çünkü biraz çekiniyor da.
Yani saçma sapan bir konuk gelirse ben merhaba demeden kalkar buradan giderim.
Hayır niye gelsin? Muazzam böyle bir şey olabilme ihtimali var mı? Sonuçta adam da bize yalan söylüyor.
Neyse ben bilmem. İhtimali kim buldu?
Ebru buldu
Ebru Hanım buldu.
O, bu konuda mı sen
işte.
Ben nereden bileyim
buldun?
Hayır Ebru bize dedi ki Muazzez Hanım
yalan söylediğini? Ben
Hayır, hayır,
dedi.
nereden bileyim yalan söylediğini?
hayır. Şimdi gelecek konuğu kim buldu?
Ha,
Ben buldum.
Sen.
o bizim ekibin.
Ay, iyi bari bak göreceğim. Zıplar.
Ben hazırlanıp geliyorum hemen. Hadi bakalım. Ne yapacak acaba beni görünce merak ediyorum. Hadi geliyorum ben yanınıza.
Bir adam gibi bir program yapalım çocuklar.
Bak doğru.
Olmaz yani.
Muazzez Hanım sakin olun.
Hay bunları da silin benim bu konuştuklarım.
Hayır şu anda kayıtta değiller zaten. Siz sakin olun.
Ay iyi.
Bir sakinleşin, ben öyle alacağım. Çünkü hani
Zaten bunları yayınlayamayız Muazzez Hanım.
Memnun oldum tamam.
gelen konuğumuza da şey olmasın.
Ya ayıp olmasın diyor.
İzin verirsen çağıralım mı?
Evet.
Ay hep onlara ayıp olmasın. Ben burada
Artık lütfen yani hiçbirimizin zaten morali de kalmadı, motivasyonumuz da düştü.
Tamam. Bir kayda gireceğiz şimdi. Bir şey yapalım.
hiç hoş olmadı yani.
Yok yok sakin olun. İyi misiniz?
Ben bu program nasıl yayınlanacak, ne olacak merak ediyorum. Ya saçma sapan adamcağız gelmiş burada.
Güzel şarkı söylüyordu ama.
Ne?
Güzel şarkı söylemiyor muydu?
Bir dakika.
Ya Allah'ın aşkına ya.
Ay ya Allah aşkına kandırılmışız.
O etiler
Tamam.
Bir de olan bana oldu
falan da
Hadi kayda girelim.
arabulucu gibi.
Sessizlik artık.
Hadi sayın arkadaşlar sonu tekrar başlayalım. Güler yüzlü olun lütfen siz de.
Güler yüzlü olmaya çalışacağım tabii ki. Çağırıyor muyuz arkadaşlar son konuğumuza, hazır mıyız?
Evet çağır, başla Ebru. Oyun, buyurun.
Güleceğim artık. Evet Muazzez Hanım, bir sürprizimiz daha var size. Çok büyük bir sürpriz.
hiç inanmıyorum.
Çok ama büyük bir sürpriz. Ama büyük bir sürpriz.
Bilmem. İyi.
Ünlü bir ismimiz gelecek.
Öyle mi?
Ekranların çok sevilen bir ismi gelecek. Sinemanın çok sevilen bir ismi gelecek.
Öyle mi?
Tiyatro sahnenin çok sevilen ismi geliyor, Demet Akbağ.
Aa! Aa!
Nasılsınız?
Ay! Sabahımın sevgilisi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ay sabah çok sever seni.
Ay ne mutlu oldum. İyi, çok sevdiğinize çok mutlu oldum.
Çok çok ben de seni severim.
Ben de sizi çok severim ve büyük saygı duyarım.
Ay Demet gel kurban olsun
Ay Demet
<laughs>
bak.
otur,
Çok teşekkür
Gel otur Allah.
otur bir su içelim gel. Çay kahve.
Ay Demet bir program oldu.
ederim. Evet. Biliyorum.
Aklın hayalin durur.
Hepsini izledim.
Ne kadar saçma sapan insan varsa geldi.
Evet.
Ben böyle ağlayayım mı, güleyim mi, tanıyayım mı, tanımayayım mı? Öldüm, geberdim.
Çok haklısınız.
En sonunda fırçayı attım bunlara.
İnşallah gerçekleri öğrenince daha da bana fırsatını çarpmazsınız.
Ay ben deme.
Kayıtta da değiliz değil mi? Biz aman kes kaydı, biz daha sonra gireceğiz.
Aman boş ver canım, bıktık yani.
Kayıtta da değiliz. Bıktık artık. Nedir o geldi adam orada uydur uydur bir laflar.
Nedir bu? Adam orada yani ne? Ben gene de hani adam gitti geldi de ondan sonra anladım.
Evet.
Yoksa ne üzüldük adam.
Peki benim bir programım vardı geçen sene. Seyrettiniz mi televizyonda? Çok Aramızda diye. Şaka programı.
Şaka programı seyrettim bir iki tane.
Ya işte o şaka programını <laughs> yapalım derken oldu bütün bunlar.
Bu mu? Aa! Aa!
Yani aslında böyle saçma sapan bir program yok yani.
Ayol. Ay yoktu
<laughs>
<laughs> Yok.
yok.
O saçma sapan konuklar da saçma sapan
Böyle bir şey
O saçma sapan konuklar
konuklar değil. Çok cici oyuncular.
olamaz yani.
oyuncu.
Ay dedim.
<laughs> Ebru da bizim işbirlikçimiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadı geldi.
Allah'ım Ebru.
Evet. Ama programın başı o kadar güzel başladı ki.
Ben dedim bu program nasıl yayınlanacak ha?
Doğru olan bir şey var göbek adım Muazzez.
Alkışlıyoruz Muazzez Abacı'yı.
Muazzez'i kaç sene sonra gördüm.
Babacığım tamam ama niye şimdi ağlıyorsun? Ay ne yapacağımı şaşırdım. Kafayı yedim yani. Ne oluyor bu iş, nerelere gidiyor gibi. Benim içimi hun ettiniz çocuklar ya. Kalbim böyle çıkacak.
Falan gibi oldum yani, yapmayın bunları ya. Yani ciddi bir program zannettim ben ama giderek ciddiyetini kaybediyor gibi mi oldu? İlkokul galiba.
İlkokul öğretmenindim kızım.
Ha. İsminiz?
Tevhide.
Tevhide Hanım. Vallahi öğretmeni benzetemedim. Zayıf aldığımı hatırlamıyorum ama yaramazlıklar yapardım tabii. O sınıfı coştururdum.
Haylazlık yaptılar diye bir kere veriverdim.
Ha. Ya bak. Ama öbür beyefendi Allah muhafaza beni öldürdü, öldürdü. Ay canım benim, bir tanem canım. Canım benim, canım.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Üzülsem mi, ne mi yapsam? Bundan sonra bir konuk daha istemiyorum yani. Bu sefer asaplarım iyice gerilecek, stüdyoyu terk edeceğim.
Yok öyle bir şey olmayacak, garanti veriyorum ben size.
Ama Demet işte, Demet gelince akan sular hepsi durdu. Güneşler açtı.
Demet Akbağ.
Nasılsınız? Ay. Herkese çok teşekkür ediyorum. İzleyenlere de kalbimdeki en yüce sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Çok aramızda, gerçekten <laughs> çok aramızda hepinizi kutluyorum.
Çok aramızda. Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.